Hoş geldiniz. Bugün Adıyaman emlak piyasasına odaklanıyoruz. Özellikle de şu malum altı Şubat iki bin yirmi üç depremi sonrası şekillenen e, yeni duruma bakacağız. Elimizde de bir analiz dokümanı var. Bu yeniden yapılanma sürecinde ne gibi fırsatlar var, emlak danışmanları nelere dikkat etmeli, bunları inceliyor. Amacımız da bu analizden hani Adıyaman'daki emlak profesyonelleri için en kritik bilgileri, başarıya giden yolları süzüp size aktarmak. Gelin bu önemli konuyu şöyle bir derinlemesine ele alalım. Bu deprem sonrası dönüşüm Adıyaman emlak piyasasını nasıl, e, temelden nasıl değiştirdi? Sanki bütün eski ezberler bozuldu gibi, değil mi?
Kesinlikle bozuldu. Yani Adıyaman emlak piyasası o iki bin yirmi üç depremiyle birlikte adeta e, sıfırdan başladı diyebiliriz. Köklü bir dönüşüm sürecine girdi. Danışmanlar için oyunun kuralları tamamen yeniden yazıldı. Artık odak noktası ezici bir şekilde yeniden inşa süreci, büyük kentsel dönüşüm projeleri ve bir de devletin belirlediği o rezerv yapı alanları var ya.
Evet evet, ağır hasarlı yerlerin yerine ayrılan alanlar.
Aynen öyle. İşte oralar olmalı. Bu durum hem büyük bir potansiyel taşıyor açıkçası hem de çok stratejik, çok hassas bir yaklaşım gerektiriyor. Eski dinamikler artık pek geçerli değil.
Peki, bu dönüşümün merkezi neresi? E, fırsatlar daha çok nerede yoğunlaşıyor? Analiz, merkez ilçeye ve yeni gelişim alanlarına işaret ediyor anladığım kadarıyla. Özellikle depremden çok etkilenen Marat, Musalla, Yenipınar gibi merkezi mahalleler. Oradaki durum tam olarak ne ifade ediyor danışmanlar için?
İşte oralar, e, yani bu saydığınız mahalleler kentsel dönüşüm ve rezerv yapı alanı ilan edilmesiyle şu anda en kritik, potansiyeli en yüksek niş alan. Çünkü orada her şey yeniden tanımlanıyor, sıfırdan kuruluyor neredeyse. Danışmanlık faaliyetleri burada birkaç temel alana odaklanmalı. Birincisi mülkünü kaybeden veya evi dönüşüme giren hak sahipleri var. Yani resmi mülk veya hak sahibi kişiler.
Anladım.
Onlar için düzenlenen konut veya ticari ünite kura süreçleri var. Bu süreçlerde onlara rehberlik etmek çok önemli. İkincisi, bu hak sahiplerinin mevcut haklarının bugünün piyasa koşullarında doğru değer tespitini yapmak. Bu çok hassas bir konu, dikkatli olmak lazım.
Tabii beklentiler de farklı olabilir.
Kesinlikle. Üçüncüsü, takas işlemleri gündeme gelebiliyor, onlara aracılık etmek. Ve tabii ki en önemlisi belki de tamamlandıkça ortaya çıkan o yepyeni modern konutların, iş yerlerinin alım, satım ve kiralama süreçlerini yönetmek. Yani bu bölge Adıyaman'ın yeniden doğuşunun bir nevi laboratuvarı gibi şu anda.
Anlıyorum.
Merkezde daha çok mevcut haklarla dönüşümün kendisiyle ilgili süreçler var. Peki Örenli Mahallesi gibi sıfırdan kurulan, tamamen yeni yerleşim alanları, oradaki dinamikler farklı mı merkezden?
Örenli gibi yerlerde durum epey farklı, evet. Orada odak daha çok e, TOKİ'nin yaptığı sosyal konutlar ve özel sektörün geliştirdiği yeni projelerin doğrudan satışı ve kiralaması üzerine. Burada uzmanlaşmak özellikle yüksek hacimli işlemlerde çok hızlı hareket etmeyi, proje bazlı çalışmayı gerektiriyor. Analizde çok ilginç bir nokta var yalnız dikkat çeken.
Nedir o?
Küçük metrekareli dairelere, yani bir plus bir ve iki plus birlere yönelik inanılmaz bir talep patlaması yaşanıyor. Bu sadece acil barınma ihtiyacıyla açıklanamaz bence.
Hmm.
Değişen yaşam tarzları, belki daha ulaşılabilir, yönetilebilir yatırım arayışı da etkili olabilir. Yani bu pazarın temel bir özelliği haline gelmiş durumda orada.
Bu küçük dairelere olan yoğun talep gerçekten enteresan bir sinyal. Peki bu durum öğrenci nüfusunun yoğun olduğu üniversite çevresi için ne anlama geliyor? Sonuçta yeniden yapılanma sonrası öğrencilerin barınma ihtiyacı da çok önemli bir mesele, değil mi?
Kesinlikle öyle. Adıyaman Üniversitesi çevresi bu trendin en net görüldüğü yerlerden biri ve başlı başına önemli bir niş alan zaten. Öğrenci kiralama piyasası ve özellikle yatırımlık konutlar burada çok revaçta. Deprem sonrası geri dönen veya yeni gelen öğrenciler var. Bunların ciddi ve acil bir barınma ihtiyacı söz konusu. Burada da yine bir plus bir ve iki plus bir gibi hani geri ödeme süresi, yani amortisman süresi diğerlerine göre daha kısa olan dairelerin alım satımı ve özellikle kiralama yönetimi çok kritik.
Yatırımcı için de cazip o zaman.
Tabii yatırımcılar için düzenli ve görece hızlı kira getirisi potansiyeli bu bölgeyi çekici kılıyor. İyi bir kiralama yönetimi burada gerçekten fark yaratabilir.
Konut tarafındaki bu hareketliliği anladık. Peki ya ticari hayat? Merkezin kalbi olan iş yerleri. Depremde büyük hasar gören ticari alanlarda son durum ne? Oradaki fırsatlar konut piyasasından ayrışıyor mu?
Ticari alanlarda da benzer bir yeniden yapılanma dinamiği var aslında ama odak noktaları biraz daha farklı tabii. Burada anahtar kelimeler daha çok ofis ve ticari ünite kiralamayla satış işlemleri, depremde yıkılan veya ağır hasar alan iş yerlerinin yerine yapılan yeni, modern ticari üniteler, ofis binaları bayağı ilgi görüyor. Özellikle depreme dayanıklı, altyapısı iyi, yeni ofislerin kiralama süreçleri şu anda çok hareketli.
İşletmeler de güvenli yer arıyor doğal olarak.
Aynen öyle. İşletmeler faaliyetlerine güvenli, belki biraz da prestijli mekanlarda devam etmek istiyorlar. Bu da danışmanlar için önemli bir hizmet alanı yaratıyor tabii.
Merkezdeki durumu netleştirdik gibi. Şimdi biraz çevre ilçelere bakalım mı? Kahta, Besni, Gölbaşı.
Analiz bu ilçeler içinde farklı potansiyellerden bahsediyor. Kahta'yla başlasak, orada ne öne çıkıyor?
Analize göre Kahta, konut fiyatlarında en fazla artış potansiyeli gösteren ilçelerden biri olarak görünüyor. Bu hem yatırımcılar hem de danışmanlar için önemli bir sinyal tabii. Burada yeni konut projelerine odaklanmak mantıklı duruyor. Bir de Kahta'nın Fırat Nehri havzasında verimli tarım arazileri var. Bunların ticari potansiyeli de göz ardı edilmemeli.
Yani sadece konut değil, arazi de önemli orada.
Evet, arazi geliştirme ve tarımsal yatırım danışmanlığı için de bir potansiyel olabilir Kahta'da.
Besni ve Gölbaşı içinse analizde çarpıcı bir veri var. Sanırım yatırımın geri dönüş süresinin kısalığı bu Türkiye ortalamasının altında galiba, değil mi?
Evet evet, bu gerçekten dikkat çekici bir bulgu. Besni ve Gölbaşı'nda konut yatırımlarının ortalama geri ödeme süresi, yani amortisman süresi yaklaşık on dört yıl olarak belirtilmiş.
on dört yıl, bayağı iyi.
Oldukça iyi. Türkiye genelindeki birçok büyük şehirle kıyasladığınızda gerçekten kısa bir süre. Bu da yatırımcılar için ciddi bir cazibe merkezi oluşturuyor. Konut talebi de bu ilçelerde canlı. Özellikle hızlı kiralanabilecek dairelerin alım-satımı bayağı karlı bir niş alan haline geliyor.
Anladım. Daha hızlı nakit akışı isteyenler için yani.
Aynen öyle. Daha hızlı geri dönüş hedefleyenler için bu iki ilçe mutlaka radarda olmalı.
Konut, ticari alanlar, ilçe bazlı fırsatlar, bunların yanında analizde daha farklı, belki daha özel bir uzmanlık alanı da işaret ediliyor. Tarım ve güneş enerjisi arazileri. Bu klasik emlakçılığın biraz dışına çıkıyor sanki.
Potansiyeli zaten malum ama buna ek olarak Güneydoğu'nun genelinde olduğu gibi Adıyaman'ın da güneşlenme süresi çok yüksek. Bu da güneş enerjisi santrali yani GES yatırımları için uygun arazileri çok değerli kılıyor.
Peki danışmanlık burada nasıl devreye giriyor? Sadece arazi bulmak mı?
Hayır, sadece arazi bulmakla kalmıyor. İşin içine o karmaşık ruhsat süreçleri, izinler, fizibilite çalışmaları da giriyor. Bu konularda rehberlik etmek de danışmanlığın bir parçası oluyor. Bu enerji sektöründeki büyüme trendiyle birlikte giderek daha önemli hale gelecek bir niş alan bence.
Yani bu alanda uzmanlaşmak ciddi bir avantaj sağlayabilir.
Kesinlikle. Danışmanlara önemli bir rekabet avantajı sağlayabilir.
Fırsatların nerelerde olduğunu, hangi alanların öne çıktığını bayağı detaylı konuştuk. Merkezde dönüşüm, yeni yerleşimlerde TOKİ ve küçük daireler, üniversite çevresi, ilçelerde hızlı geri dönüş, tarım, enerji arazileri. Peki bu kadar hassas, bu kadar dinamik bir piyasada emlak danışmanlığı nasıl yapılmalı? Sadece fırsatı bilmek yetmiyor. Doğru adımları atmak lazım. Analiz bu konuda hangi temel prensipleri vurguluyor?
İşte bu çok önemli bir soru. Bu dönemde başarılı olmanın anahtarı sadece satış becerisi değil, aynı zamanda derinlemesine hukuki bilgi ve sarsılmaz bir etik anlayış. Analiz birkaç temel taşı vurguluyor aslında. Birincisi ve belki de en önemlisi güncel mevzuat bilgisi. Özellikle şu kentsel dönüşüm kanunu, yani resmi adıyla altı bin üç yüz altı sayılı kanun A'dan Z'ye bilinmeli. Hak sahipliği ne demek, rezerv alan nedir, riskli yapı tespiti nasıl yapılır, devletin kira destekleri nelerdir? Bu konularda en güncel bilgilere sahip olmak şart.
Sürekli değişiyor bu bu mevzuat.
Değişiklikler olabiliyor, evet. Ayrıca piyasayı düzenleyen yeni adımlar da var. Mesela fahiş fiyat artışlarını önlemek için ilan portallarına getirilen düzenlemeler ya da iki bin yirmi beşte yürürlüğe girmesi beklenen tapu işlemlerinde yeni kimlik kartı zorunluluğu gibi. Bunları yakından takip etmek lazım. Hukuki bir hata hem danışmanın itibarını zedeler hem de müşteriyi mağdur edebilir. İkincisi, resmi hasar durumu teyidi ve şeffaflık. Bu, deprem sonrası piyasanın olmazsa olmazı, altın kuralı. Bir mülkü pazarlamaya başlamadan önce, o binanın Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın tescil ettiği resmi hasar durum belgesi mutlaka kontrol edilmeli.
E-Devlet'ten falan bakılıyor sanırım.
Evet, E-Devlet'ten veya belediye sistemlerinden az hasarlı mı, orta mı, ağır mı, hasarsız mı, bu bilgi neyse o tüm çıplaklığıyla hiçbir şey saklamadan alıcıya sunulmalı. Bu sadece yasal bir zorunluluk değil.
Aynı zamanda güven meselesi.
Kesinlikle ileride gizli ayıp davalarıyla uğraşmamak için en başından dürüstlükle güven ilişkisi kurmak için hayati önem taşıyor. Üçüncüsü de hızlı ve net iletişim. Piyasa çok dinamik dedik ya, kararlar, gelişmeler anlık olabiliyor. Müşterilere, özellikle de bilgiye en çok ihtiyaç duyan hak sahiplerine veya yatırımcılara çok hızlı geri dönüş yapmak lazım. Şehir dışından gelen veya bölgeyi tanımayan yatırımcılara da bölgenin altyapısı, ulaşımı, sosyal olanakları gibi konularda abartıdan uzak, gerçekçi ve şeffaf bilgi vermek gerekiyor. Beklentileri doğru yönetmek uzun vadeli memnuniyetin anahtarı bence.
Hukuki yetkinlik, belgelere dayalı şeffaflık ve hızlı iletişim. Bunlar temel direkler gibi duruyor gerçekten. Peki ya pazarlama? Bu hassas ortamda pazarlama nasıl yapılmalı? Müşterilere nasıl ulaşılacak? Ve en önemlisi, o kritik güven bağı nasıl kurulacak?
Pazarlama stratejileri de tamamen bu güveni inşa etme ve pekiştirme üzerine kurulmalı zaten.
Analiz bu konuda da somut öneriler getiriyor. İlk olarak pazarlama mesajları, hazırlanan ilanlarda, broşürlerde, sosyal medya paylaşımlarında depreme dayanıklı yeni yapı, resmi hasarsızlık raporlu, güncel yönetmeliklere uygun inşa edildi gibi.
Güveni öne çıkaran ifadeler yani.
Aynen öyle. Doğrudan güvenliğe ve yasal uygunluğa vurgu yapan ifadeler ön planda olmalı. Çünkü insanların temel endişesi güvenlik. Bu mesajlar potansiyel alıcı ve kiracılarda mutlaka karşılık bulacaktır. İkinci olarak görsel kanıtlar. Sözler önemli ama görseller daha da ikna edici olabilir bu durumda. Özellikle yeni konut projeleri veya kapsamlı tadilat görmüş mülkler için yüksek çözünürlüklü fotoğraflar, detaylı videolar, hatta üç boyutlu sanal turlar hazırlamak çok etkili.
Şehir dışındaki alıcı için özellikle önemli bu, değil mi?
Kesinlikle mülkün fiziksel durumunu, malzeme kalitesini, atmosferini net bir şekilde gösterir. Şehir dışında yaşayan veya işi gücü nedeniyle gelip göremeyen potansiyel müşterilerin karar verme sürecini inanılmaz kolaylaştırıyor bu. Üçüncü olarak da yerel ağlardan yararlanma. Yani sahada olmak çok önemli. Yeni yapılan TOKİ veya özel sektör projelerinin çevresindeki yerel esnaf, mahalle muhtarları, bölgedeki diğer inşaat firmaları, site yönetimleri.
Herkesle iletişim halinde olmak.
Evet, onlarla iyi ilişkiler kurmak, hem piyasanın nabzını tutmak hem de potansiyel alıcı veya satıcılara ulaşmak için çok değerli bir network sağlıyor. Bölgenin iç dinamiklerini anlamanın en iyi yollarından biri bu.
Güven odaklı mesajlar, güçlü görseller ve yerel işbirlikleri. Anlaşıldı. Peki potansiyel müşterileri yani leadleri bulma ve onlara ulaşma konusunda ne gibi stratejiler öne çıkıyor? Sonuçta herkesin ihtiyacı, durumu, bilgi seviyesi farklı.
Burada da hedef kitleyi doğru analiz etmek ve ona göre strateji geliştirmek gerekiyor tabii. Analiz, müşteri gruplarını kabaca yerel hak sahipleri, şehir dışı yatırımcılar ve bölgeye yeni gelen kamu çalışanları, öğrenciler olarak ayırmayı öneriyor. Her grubun motivasyonu, ihtiyacı farklı çünkü.
Mesela hak sahiplerine nasıl ulaşılabilir?
Mesela yerel hak sahiplerine ulaşmak için kentsel dönüşüm sürecinin hukuki detayları, finansal avantajları, kira yardımı, faiz desteği gibi bunlar hakkında ücretsiz bilgilendirme seminerleri, belki online webinarlar düzenlemek çok etkili olabilir. Bu tür proaktif adımlar danışmanı sadece bir alım-satım aracısı gibi değil, aynı zamanda bölgenin bilgili, güvenilir, yardım eden ve uzmanı olarak konumlandırır. İnsanlar bu zorlu süreçte doğru bilgiye, rehberliğe çok ihtiyaç duyuyor.
Peki ya teknoloji kullanımı, C R M falan?
Evet, o da diğer etkili bir yöntem.
C R M yani müşteri ilişkileri yönetimi sistemlerini aktif kullanmak, özellikle yeni yerleşim bölgelerindeki potansiyel kiralık veya satılık mülk sahiplerinin bilgilerini, tabii izinleri dahilinde bir C R M sistemine kaydetmek ve düzenli takip etmek önemli. Örneğin TOKİ kuralları çekildi diyelim, hemen ardından ev sahibi olmuş ama belki de mülkünü satmayı veya kiralamayı düşünen hak sahiplerine proaktif bir şekilde ulaşıp onlara özel, ücretsiz bir karşılaştırmalı piyasa analizi, C M A hizmeti sunmak.
C M A. Yani mülkün güncel piyasa değerini gösteren rapor mu?
Aynen öyle. O raporu sunmak güçlü bir iş ilişkisi başlatmak için harika bir yol olabilir. Yani beklemek yerine doğru zamanda doğru hizmetle potansiyel müşterinin kapısını çalmak lazım.
Karşılaştırmalı piyasa analizi diyorsunuz, bu da bizi doğrudan fiyatlama konusuna getiriyor. Analiz, Adıyaman'daki mevcut durumda değer tespitinin geleneksel yöntemlerden bayağı farklılaştığını, daha dikkatli yapılması gerektiğini söylüyor. Bu farklar tam olarak ne? Fiyat belirlerken nelere dikkat etmeli?
Evet, bu çok çok kritik bir nokta. Deprem sonrası Adıyaman'da C M A yaparken eski alışkanlıklar bizi yanıltabilir. Analizin altını çizdiği birkaç temel prensip var bu konuda. En önemlisi, sadece hasarsız ve yeni yapı emsallerine odaklanmak. Değerleme yaparken deprem öncesi satılmış veya şu an hasarlı ya da durumu belirsiz olan eski yapılar kesinlikle emsal alınmamalı.
Yani geçmişteki fiyatlar artık pek bir şey ifade etmiyor.
Etmiyor. Analizler kesinlikle deprem sonrası inşa edilmiş yeni yapılara veya resmi olarak hasarsız raporu olan ve tercihen güncel standartlara göre yenilenmiş mülklere dayanmalı. Çünkü piyasanın yeni normalini, fiyat seviyesini artık bu sağlam ve yeni yapı stoku belirliyor. Eski verilerle yapılacak bir analiz, mülkün değerini ya eksik ya da fazla gösterir. İkinci kritik faktör, kentsel dönüşümün fiyatlama üzerindeki etkisi. Özellikle rezerv yapı alanlarına komşu olan veya dönüşüm potansiyeli taşıyan eski binaların değerini belirlerken sadece arsa payına bakmak yetmez. Olası yıkım maliyetleri, yeni inşaat maliyetlerindeki artışlar, dönüşüm sürecinin getireceği ek yükler, bunlar mutlaka hesaba katılmalı. Burada genelde hak sahiplerinin duygusal beklentileriyle piyasanın teknik ve finansal gerçekleri arasında bir denge kurmak gerekiyor.
O dengeyi kurmak da danışmanın işi.
Aynen öyle. Bu dengeyi sağlamak danışmanın en önemli görevlerinden biri haline geliyor. Son olarak da maliyet unsurlarında şeffaflık. Kentsel dönüşüm kira desteklerinin güncel tutarları, emlak vergisi oranları, tapu harçları.
Tüm bu mali detaylar müşterilere eksiksiz ve doğru bir şekilde aktarılmalı. Bu hem işlem maliyetlerinde sürprizleri önler hem de danışmana duyulan güveni artırır. Yani fiyatlandırma sadece bir rakamdan ibaret değil, aynı zamanda tüm süreci kapsayan bir şeffaflık gerektiriyor bu dönemde.
Çok net oldu. Demek ki fiyatlama yaparken sadece geçmişe değil, bugünün inşaat maliyetlerine, yeni yapı standartlarına ve dönüşümün ekonomik dinamiklerine bakmak lazım. Peki, tüm bu konuştuklarımız yani fırsatları, niş alanları, hukuki ve etik zorunlulukları, güven odaklı pazarlamayı, hassas fiyatlamayı bir araya getirince Adıyaman emlak piyasasında yolunu bulmaya çalışanlar, özellikle danışmanlar için büyük resim ne oluyor? Sanki başarının tanımı biraz değişmiş gibi.
Başarının tanımı kesinlikle değişti. Yani özetle bugünün Adıyaman'ında başarılı bir emlak danışmanı olmak, sadece iyi bir satışçı ya da aracı olmanın çok daha ötesinde bir anlama geliyor. Başarılı danışman aynı zamanda bir yeniden inşa rehberi olmalı, bir çözüm ortağı, güvenilir bir bilgi kaynağı olmak zorunda. Bu da konuştuğumuz gibi çelik gibi bir hukuki altyapı, tavizsiz etik prensipler ve en önemlisi depremin yarattığı bu benzersiz sürekli değişen piyasa koşullarını derinlemesine okuyabilme yetiğini gerektiriyor.
Yani sadece ev satmak değil.
Değil. Bu rol, salt ticari bir faaliyet olmaktan çıkıp şehrin fiziksel ve sosyal iyileşme sürecine doğrudan katkıda bulunma ve belki de en önemlisi insanlar arasında sarsılan o güven duygusunu ilmek ilmek yeniden örme sorumluluğunu da getiriyor beraberinde.
Gerçekten hem zorlu hem de bir o kadar anlamlı bir rol tarifi oldu bu. Bu kapsamlı analiz için çok teşekkürler. Size ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecek bir soruyla bitirelim o zaman. Deprem sonrası ortaya çıkan bu yeni gerçeklik, yani sağlam ve yeni yapıları olan bu zorunlu odaklanma, küçük dairelere artan talep, öğrenci konutları gibi özel ihtiyaçlar, Adıyaman'ın uzun vadeli kentsel kimliğini ve sosyal dokusunu sizce nasıl şekillendirecek? Belki de daha yoğun, daha fonksiyonel ama kaçınılmaz olarak geçmişten çok farklı bir şehir mi doğuyor? Üzerine düşünmeye değer bence. Adıyaman emlak piyasasına yaptığımız bu detaylı yolculukta bize katıldığınız için teşekkür ederiz.